10 yüz bin milyon düşüncesi olan bir beden bir kişi mi sayılıyor sizin gezegeninizde? İlginçmiş. Zip dosyası misali yaşayan bir sen misin sen yani? Düşüncelerinde güzelle çirkin, iyiyle kötü, sevgiyle öfke, yani siyahla beyaz aynı anda bulunabiliyorken sen nasıl bir kişi, bir isim oluyorsun? 24 saat içinde 70 bin düşünce geçerken zihninden sen nasıl bir kişi olup o kişiliğine kişilik etiketleri koyuyorsun? O düşüncelerin sevdiği, yo yo sevmekten öte işine geldiği düşüncelerine onay verip bunlara kendim diyorsun. Sen çoğunlukla sen olarak milyarlar üstü düşüncenden her gün benzerlerine okey diyor ve benzer anlar deneyimliyor ve bu sürece de hayatım diyorsun. İçinde binlerce çeşit sen varken sen sadece birkaçı olanla birlikte yaşamayı seçiyorsun. Onlardan biri belki eş, biri bankacı, biri abla, biri sosyal, biri zengin, biri, biri, biri. O hangi birinin senin can evinde, seninle yolunda olacağını neye göre seçiyorsun peki, hiç düşündün mü ya da fark ettin mi? En sevdiğin ve kendini survivor olarak bu gezegende, bu memlekette, bu toplumda, bu ekonomide, bu sosyal çevrede, bu kültürde, bu mahallede, bu evde, bu yatakta nefes alabilir hissettiğin senin, sen istikrarını sürdürmene destek olan senler. İşte bu bilinçli seçimin olmayan senceler, bilinçli seçim yapan seni, bilinçli sandığın tüm kararlarını ve hayatını oluşturuyor. Bir sen ki çoklarca senceden yaratılmış. Ben mi? Benim adım yok. Benim gezegenimde biz zip varlıklar değiliz. Tek bir şey olarak bedenimizi kullanmıyoruz. Ha evet, bizim geçmişimiz yok, haklısın. Geçmiş sanabileceğimiz görüntülerimiz yok zihnimizde. Sizin anı dedikleriniz, onlar yok işte. Diyeceksin, peki nasıl öğreti oluyor yaşanmışlık yoksa? Yani ateşten elinin yandığını hatırlamazsan ateşe o kadar yaklaşmaman gerektiğini bilmez olursun. Bu nasıl oluyor diyorsun değil mi? Ha işte bizde olay değil, bilgi an dediğimiz deneyim süreçleriyle sadece bilgi olarak zihnimizde olan hücrelerimizde tutuluyor. O bilgiyi oluşturan olaya yüklenen bir anlam gelmiyor peşimizden. Böylece ateşe elimi çok yaklaştırdığımda elimin yanacağını biliyorum. Ancak 6 yaşında arkadaş zorbalığıyla ateşle oynayıp elimin yanmasından öte tüm saçlarımın tutuştuğu olayı yanımda taşıyıp saçlarına takıntılı ve çevresine güvensiz bir kadın olarak yaşamıyorum. Bu kadın olarak en basit şampuan seçimimden suyun sıcaklığına kadar nelere onay verdiysem, hayatımdaki partnerlerimden akademik kariyerime kadar her bir şeyime bu travmalı benim karar verdiğini fark etmeden yaşayan bir ben olmuyorum.
Bu kadar basit bizim sıkışmayan hallerimizin sebebi. Benim gezegenimde biz sadece yaşıyoruz tüm yaşanmışlıklarımızın bizde yarattığı bilgelikle. Ve güveniyoruz bu bilgeliğe gelen onlarca ben olma halimize. Ben o an ne olmak istiyorsam o oluyorum sadece. O an o olduğum halimin deneyimi tüm hücrelerime bilgi olarak akarken bilincime bilinç, neşeme neşe, kendime kendim katıyorum. Spesifik bir örnekleme yapacak olursam, bak mesela yazan olarak şu an model olmam için teklif geldi diyelim. Heyecan denen çarpıntıyı hissettim ve istedim dünyanın en prestijli kadın dergisinin kapağındaki onlarca makyaj ve stylingle onlarca farklı ben olmayı. Ne yapıyorum? Kabul ediyorum teklifi ve modellik sürecinin tadını çıkarıyorum kendime model etiketi koymadan. Farklı ortamlardaki farklı kişilerle tanışıp farklı enerjileri deneyimliyorum. Kamera karşısında model pozu vermenin bedenimdeki hislerini izliyorum. Hoşuma giden, gitmeyenleri gözlemliyorum tüm bu çekim süreçlerinde. Olan her şeyi hücrelerime alıp ne hoşlukları ne de hoşnutsuzlukları çantama koymadan yazmaya devam eden oluyorum. Ne mi oldu? Modellik deneyimim yazıma katkı sağlayan oldu. Kelimelerime kelime, enerjime enerji, bakış açıma dik açı oldu ve gelişim dendi adına. Bir varlığım sadece benim gezegenimde. Bir varlık. Tüm düşlerini deneyimleme özgürlüğünde, tüm düşlerini deneyimleme cesaretinde, tüm düşlerini deneyimleyebileceğinin bilgisi yüklenmiş bilge bir gezegenin bilgelik için tasarlanmış varlığıyım. Yaratılış amacıma uygun var olmamın tek yolu bilgileri düşlerimden özgürleştirip düşünce deposuna çevirmemek zihin denen bedenimi. Haklısın. Benim gezegenimin tüm yaratılmışları bundan başka bir gerçek tanımıyor, bilmiyor. Haklısın. Bizim gezegenimizde suda, havada, ağaçta, gökyüzü de özgür. Bizim gezegenimizin kolektif bilinci bu özgürlük. O yüzden benim gezegenimde çok kolay bir hal yaşarken sadece yaşamak. Yaşamı kronoloji olarak görmemek ve sadece görmek. O yüzden benim gezegenimde çok kolay bir hal yaşarken sadece yaşamak. Tanışamadık mı peki şimdi? Görmek. Benim bir adım olmayınca tanışamıyor muyuz? Adım yok. Ancak görselim var. Adını sen ne dilersen o koyabildiğin. Bak. Görselim bu işte. Ben bu gördüğünüm ilk olarak. Sonrasında söylediklerimle sende oluşan hislerim. Ben sende neysem ben oyum. Ha bu arada istediğin zaman benim gezegenime gelip deneyimleyebilirsin ben gibi olmayı. Gezegenim çok yakın sana. Ancak ulaşımı biraz zor sizin için. Gezegenime gezmeye bile sadece kendini sevenler gelebiliyor. Kendini sevmeyenler gezegenimizin enerji alanını hissetse bile atmosferinde nefes alamaz. Çok isterim beni görmeye gelmeni. Hadi lütfen şimdi bu yazı karşına çıktıysa ve sen sonuna kadar devam ettiysen bunun boşuna olmadığını gör. Etiketler koyma kendine şimdiden itibaren ve sadece deneyimleyen ol. Gözlemci olan bir sen ol. Sen seni gör önce. Sen sen olmanın tadını çıkar ve Kronos'la değil, kendi gücünle yönet yaşamını. Ben şimdi editöre dönüş yapmalıyım modellik için. Kapak olduğum dergileri alıp yazımı hatırlamayı unutma, olur mu?
Görüşmek üzere. Bekliyorum geleceğin günü.
Ben neredeyim? Sessizlik kanımdan daha ağır.